Günaydın. Günaydın. Biz yine Ece ile bir yerlere gidiyoruz. Antalya'da olmanın hakkını verelim dedik ve tekne turuna katıldık. Ben çok seviyorum böyle tekne turları. Tekne turuna gidiyoruz okulun topluluğuyla beraber. Sizi de bizle beraber götüreceğiz. Ece şimdi çilek yiyor. Bugün 5 farklı koya gideceğiz. Yemek dahil bir tur. Ve öğrenci topluluğu olduğu için 700 TL'ye gidiyoruz. 5 sene sonra buna bakıp ağlayalım diye fiyat bilgisi veriyorum. Öyle şimdi servise doğru gidiyoruz. Biz üniversitedeyiz. Üniversiteden Kemer'e gideceğiz. Kemer'den de tekneye bineceğiz. Yine oradan alıp bizi tekrar üniversiteye getirecekler.
Arkadaşlar sandviçleri alabilirsiniz.
Gel sandviçlerimizi alalım. Hadi arkadaşlar biz Kemer'e değil Adrasan'a geliyormuşuz.
Sandviç.
Ve şimdi sandviçlerimizi yiyeceğiz. Şimdi mola verdik, sandviç yiyeceğiz. Sonra tekrar devam edeceğiz yola. Az bir yolumuz kaldı. Kanka KYK sandviçi değil mi? O kadar açım ki arkadaşlar anlatamam.
O kadar pişi yedirdim, çilek yedirdim hala aç.
Ya keşke pişi verselerdi ya.
İçinde peçete bile var. Çok düşünceliler, kahroldu.
Kanka.
Ne? Sadece marul.
Sadece marul var. <laughs> Oo tamam yeter.
Salam da var.
Arkadaşlar pişi gördük ve pişi almak istedik.
O yiyecek, ben değil.
Sabah benim içimde kalmıştı çünkü. Sandviç yedim ama yani pişi ya. Bilmiyorum sıcak mıdır da bakalım. Bir de çay söyledik kendimize.
Sıcak gibi.
Şimdi pişimizi yiyeceğiz arkadaşlar. Burada bir ekip arkadaş oyun oynuyor. Biz de pişi yiyeceğiz. Yani. Vermez. Oturup da sen ağlama. Bir gün sen ağlama. Sen olur. Şimdi indik ve tekneye doğru yürüyoruz.
Gidiyoruz. Hiking yapıyoruz.
Hiking. Merhaba kral. <laughs> Kanka bunlar neden kötü? Ne? Kemal şakam kötüydü.
Evet, ne yapayım? Rezil olma diye güldüm.
İlk koyumuza geldik. Şimdi bir yüzme molası vereceğiz. Su çok güzel gözüküyor. Şu an şnorkelim keşke olsaydı dedim. Çünkü su çok güzel gözüküyor. Su koyuyorum işte. Bunu soruyorum.
Hayır.
Geçen. Ha, bilmiyorum. Şimdi yemek alacağız.
Balık ekmek.
30 saniye önce yüzmüşümdür. Ece atladı. Buraya bilirsin.
Rabia yüzmeyi bilmiyor. Yüzmeyi bilmiyor.
Ayağımın değmediği yerde yüzemiyorum. Değdiği yerde yüzebiliyorum.
Bak benim ayağım orada değmedi.
Ama sen biliyorsun yüzme.
Ben de Afyonluyum. O da Konyalı.
Ya ben sana hiçbir şey demedim mesela memleketimle alakalı. Sadece yüzme biliyorsun, atladı bile Ece dedim yani. Durduk yere beni gömüyorsun.
Atladım. Atladım.
Yemeğimizi yiyoruz. Bitti ama size zaten çektim az önce. Balık çok lezzetliydi değil mi Ece?
Evet, tahminen çupraymış. Deneyin.
Yemeğimizi yedik. Şimdi bir sonraki koya geçiyoruz sanırım. Kıyıya doğru yanaşıyoruz. Normalde biz Muğla'da falan tekne turuna gittiğimizde genelde böyle kıyılarda durmadılar. Böyle denizin ortasında durup direkt herkes atladı mesela. Hiç kıyı yoktu.
Bir de herkes yüzme bilmiyor o kadar.
İşte can yeleği veriyorlar o yüzden herkese. Burada mesela can yeleği yoktu, o yüzden ben çok yüzemiyorum. Yani kıyıda ayağım değdiği yerlere girebiliyorum ama yine de çok keyifli. Böyle güneşlenmek, ne bileyim şarkı, bu atmosfer, deniz falan bence yine güzel yani. Baya baya.
Rabia yüzmeyi bilmiyor.
Bana bugün öğret.
Tamam. Kulaç atacaksın kanka.
Ya biliyorum zaten. Bak nasıl yapmam gerektiğini de biliyorum.
Böyle böyle.
Sadece panik oluyorum.
Panik olmayacaksın. Suya güveneceksin. Su seni kucaklar.
Hayatımın önerisi ya. Panik olma. Evet.
Yanımızda bir tekne vardı. O tekneyle bizim teknenin çapaları birbirine girmiş ve şu an onu çıkartmaya çalışıyorlar. Yani kıyıya bağlanamadık o yüzden ve bayağı yarım saattir falan bir koyun kenarındayız. Akseki koyunun kenarındayız ve bekliyoruz. Arkadaşlar sanırım sona geldik. Yani 3 tane koy gezdik. Bugün biraz dalgalı olduğu için çok fazla planlandığı gibi ilerlenemedi. Ama yine de güzeldi. Ece uyuyor ve şarjım 2. Kapanış yapamazsın <laughs> diye.
Kapanışı yapıyoruz.
Evet.
Bye.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer Antalya'daysanız ya da Antalya'ya gelecekseniz mutlaka bir tekne turuna bence katılın derim. Adrasan'da olur, Kemer'de olur, Side'de olur. Çok keyifli geçiyor tüm gün boyunca. Biz çok keyif aldık. Umarım siz de videodan keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye. Ece veda et, kapatıyorum. Güle güle. Kanka.
<laughs> Kanka sansürle.
Bye bye.
Kanka blur koy. Beni de çek. Vay be. İnsanlar burada bile kitap okuyor.